Merhabalar, ben Müge. Ee, Müge Özdağ. Ee, şimdi ODTÜ Sosyoloji'de okurken devamlı psikolojiye ilgim var çocukluktan beri. Yani hep etrafımı anlamak için e, her şeyin arkasında bir anlam ararım. Neden? Sebep sonuç ilişkisi olarak e, kendimi anlamak için psikoloji ağırlıklı okudum. Onun üzerine de daha da ilerledikçe bu davranışçı bilimler geliştikçe, daha, insanların davranışlarını anlayabilmek için daha doğrusu yani. Ya şimdi e, alkol, kumar, madde bunlar bilindik amatemde tedavi edilen şeyler. E, ancak her şeye bağımlı olunabilir. Yani spor bağımlılığı var, e, işte alışveriş bağımlılığı var. E, ondan sonra e, ne bileyim estetik, dövme, piercing bağımlılığı, bilgisayar oyunu bağımlılığı. Bunların hepsi. Şimdi şu ki bağımlılık şöyle bir olay. Kendinizi durduramadığınız, durduramayarak yaptığınız, belli bir noktadan sonra size ve çevrenize zarar veren, sevdiklerinize zaman ayırmanızı engelleyen, hayat kalitenizi etkilemeye başlayan, günlük fonksiyonlarınızı etkileyen her şey bağımlılık oluyor. İlk olarak kişi istemezse, dünyanın en iyileri gelse hiçbir şey olmaz. Kişinin vazgeçmeye hazır olması gerekiyor. Kişinin kabullen, ilk başta bağımlılığını kabullenmesi gerekiyor. Ondan sonra kişinin yani zorla yatırmakla, işte biz yatırdık e, ama tedavi, ha, merkezleri suçlamak, doktorları suçlamak, terapistleri suçlamak, kabullenmeyen insanı, yardım istemeyen insanı, vazgeçmek istemeyen insanı, çabalamayan insanı kimse tedavi edemez. Şimdi karşındaki insan sana gelip bir şeyleri itiraf ettiğinde ve yardım istemeye geldiğinde kavga çıkarıyorsan eğer, bu şuna geliyor. Karşındaki insana artık böyle inanmaya başlıyor. Tamam, ben doğruyu söyleyip itiraf edip yardım istediğim zaman kavga çıkıyor. Bunu eşleştiriyor kafada. Pavlov'un köpeği gibi. Hani zil çaldığı zaman yemek geliyor. Doğruyu söylediğim zaman kavga çıkıyor. E bu sefer yalanlar dolanlar arkadan iş çevirmeler başlıyor. Ondan sonra hatırlatacağım bir şey daha var yakınlarını. Karşındaki insan hala senin sevdiğin eşin, dostun, ailenden biri. Hala sevdiğin insan senin tasvip etmediğin ve sevmediğin, onaylamadığın davranışı. Kızdığın şey davranış. Kızdığın şey insan değil. Bunu ayırt et. Yani in, insan gibi davranmaya devam et ama davranışın tasvip etmediğini belirt. Eğer zaten kendine bağımlı olabilirim diye düşünüyorsa bağımlıdır <laughs> zaten yani. Ee, ve e, bunu tabii ki de ilk olarak bir şeye bağımlıysan genel çok şeye bağımlılık yatkınlığı diye bir şey vardır. Bunun için hemen bir yani e, adım atılması gerekiyor. Bir yardım alınması en iyisi.